Merkez Karesi ilçesi Kavaklı Kırsal Mahallesi'ndeki mühimmat fabrikasında, kapsül üretimi yapılan binadaki patlama sonrası yangın çıktı. Bin dönüm alana kurulu fabrikadaki patlama sonrası on iki çalışan hayatını kaybetti, üç işçi de yaralandı. Patlamanın etkisiyle fabrikanın kompozit parçaları bahçeye yayıldı. Jandarma ekipleri de güvenlik çemberi oluşturup fabrikaya kimseyi yaklaştırmadı. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, olayda sabotaj ihtimali olmadığını, vefat edenleri alandan çıkarmaya çalıştıklarını kaydetti. Fabrikanın patlama dışındaki tesislerinde herhangi ağır bir hasar bulunmadığı öğrenildi. on iki işçinin kimlikleri yapılan incelemenin ardından netlik kazanacak.
Bilgisini paylaştı Balıkesir Valisi bu olaya sonrasında Balıkesir'in Karesi ilçesinde olduğunu ve Kavaklı Mahallesi sınırlarında bulunduğunu da belirtebiliriz.
Vefat edenlerin aileleri, fabrikaya gelirken, aynı fabrikada on yıl önce bir patlama daha yaşanmış, altı kişi yaralanmıştı.
Tabii bu e, geniş bir alana sahip olan bir